Buraların reisi misin abi?
Ya bir kere de bozma ya. Cool değil miyim bak?
Şey gibi bu. Hepimiz Allah'ın bir kuluyuz. Maksimum olabileceğin cool bu.
Ben gidiyorum ha.
O orman, ormanlar kralı gibi hareketler.
Ben, ben böyle şeylere ben gidiyorum.
Maksimum nereye gidebilirsin ya? Ha, geri dönecek şimdi. Ne oldu?
Mutant örümcek gördüm, çok korktum.
Oğlum sen bensiz bir yere gidemezsin burada.
Türkiye'nin en gereksiz YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Fatih, hoş geldiniz. Çok çirkin yok kadar o kadar da. Hagili, Hagili.
Oha! Hem agili hem vagili.
Oh, oh my God. Bu nasıl domates çorbası böyle? Ay.
Adalı bir video daha karşınızdayız. Siz de arkadaşlar eğer YouTube kanalımı takip ediyorsunuz, son zamanlarda Palyaço Adası'na gittiğimiz bir video çektik. Ağacı oldu şöyle hafiften bir kanadı. Eğer o videoyu hala izlemediyseniz çok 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 şuradaki i butonundan izleyebilirsiniz. Huggy Wuggy'nin de adası var mı?
Ama ben o gün dedim ya sana. Bu taraflarda Huggy Wuggy adası var diyorlardı.
Ya işte ben söyledim ya. Hayır ben söyledim.
Hayır ama ya ben söyle...
Ben söyledim. Ben buldum. Ben internetten ve dark web, deep web, oradan oraya her yerden araştırdığımız bilgilere göre arkadaşlar şu anda, tam şu anda bulunduğumuz konuma çok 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 yakın bir mesafede Huggy Wuggy'nin bir adası varmış arkadaşlar. Şu an biz onun yakınına geldik. Böyle konumdan falan bulmaya çalıştık. Manzarayı çek.
Yer var.
Bak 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 şelale var. Bak bak manzarayı çek. Bak çek çek bak çek.
Fatih benim manzaram sensin abi.
Ya. Her neyse arkadaşlar, bu sizlerle beraber bu Huggy Wuggy'lerin bulunduğu adayı bulacağız. Onları yakalayacağız, onları basacağız, yıkacağız, dağıtacağız. Bakın başımıza her gece o zaman da almamız gerekiyor. Bunu değil, videoya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi biz bu arada buraya kadar yürüyerek geldik. Burası çok uzak bir yer. Sırf siz vaktiniz kaybolmasın diye otuz kırk kilometre yolu biz yürüyerek geldik. Çok çok yakınlaştığımızı fark edip burada kayda başlayalım. Şu an bayağı yakın bir taraftayız. Ama sıkıntı şu ki biz buraya kadar yürüyerek geldik. Ey ulan, adaya nasıl yürüyerek gideceksin? Sen ruh musun? Denizi yararak mı gireceksin? Nesin sen? Demezler mi insanlar?
Nerede dağ tepe var oradayız zaten.
Bence gitmeyelim. Şurada bak fıstık gibi sahil var. Gel.
Valla bence de çok mükemmel görünüyor.
Boş ver gel. Ama hagi vagi videoymuş. Ben tatil yapmaya geldim buraya ya.
Ya ne kadar yalan.
Yaz güneşi yakar, bu güneş kavurur ya.
Telif atma olur mu şarkının sahibi?
Gelme.
Affet bu gece ölmek istedim.
<laughs> Arkadaşlar hep bir atraksiyon, yok bir dağcılık, yok bir denizcilik.
<laughs>
Nedir lan benim bu çektiğim? Buradan bütün canavarlara sesleniyorum. Slenderman, Huggy Wuggy, palyaço alayına sesleniyorum. Oğlum şu gittiğiniz yerde biraz daha yakın yapın lan ya.
Evet merkeze çok uzak.
Herkes ziyaret etsin ya. Bu nedir bizim çektiğimiz? Allah'ım şu güzelliğe bak, şu şeye bak ya.
Evet ya şu güzelliğe bak ya.
Hani sen bugün bana baya baya sen bana senin laf sokman lazım oğlum bana, böyle olmaman.
Ben bugün sana yükseliyorum değil mi?
Şu denize baksana ya. Abi ben giriyorum.
Bakıyoruz. Tamam gel. Onunla can yeleğiyle mi gireceğiz?
Çok güzel.
Bu mu yani?
Sen de gelsene. Arkadaşlar şimdi suyun hayalleriyle oynayacağım.
Şu hareketleri yaparken hiç utanmıyorsun değil mi ya?
Şimdi suyun ayarlarıyla oynayacağım.
Palyaço adası nerede kaldı be? Tarafta değil miydi?
Bu tarafta. Gidersen görürsün.
Ne gideceğim lan? O gün gittik başımız belaya giriyor.
O zaman geç.
Lan ne oldu? O ses ne?
Arkadaşlar şimdi konuma baktık, biz böyle gitmemiz gerekiyor.
Böyle gittiğimizde sanırımsam hiçbir şey yok. Boşluk orası.
Mantık olarak o zaman oraya yüzerek gidemeyiz. Ya bir şey lazım.
Gemi, tekne, vapur.
Şu, şu tekneler var. Görüyor musun ileride?
O teknelere de yüzemeyiz. Oğlum milletin şeyini mi al? Hayır hayır hayır. Hayatta oğlum saçmalama gel. Lan oğlum saçmalama manyak. Hayır oğlum gel lan gel. Fatih gel şuraya oğlum. İnsanların şeyini bırak lan.
Evet arkadaşlar. Şimdi botumuza bindik. Adeta Huggy Wuggy adasına doğru gidiyoruz arkadaşlar. Burada kaptanımız Ümit abi. Şu an hangi rotadayız? Nerede? Kuzeye mi gidiyoruz? Güneye mi gidiyoruz? Batıya mı gidiyoruz yoksa doğuya gidiyoruz? Nereye gidiyoruz efendim? Şu an kaç mil hızda? Kaç fitte?
Çok soru sordum be.
Ee,
Bu kadar bilgiyi ne yapacağız işte? Gidiyoruz on dakikaya oradayız.
nereye gideceğiz ama bak buraya mı gideceğiz? Buraya mı? Buraya mı? Buraya, buraya mı gideceğiz? Şuraya mı? Buraya mı? Ne, ne? Nereye gideceğiz? Bir. Ne, tam nereye? Buraya. Şöyle. Buraya gidecekmiş arkadaşlar.
Yolumuz çok uzun bu arada. O yüzden sen böyle video çekiyor mu ya?
Yo ben ben video çekiyorum. Sen şey yap. Vallahi keyfime de denecek yok vallahi. Çok seviyorum, mutluyum böyle.
Bu arada arkadaşlara bu teknenin bizim olduğunu söylersen.
He arkadaşlar bu arada evet biz ufak bir <laughs> kurgu yapalım dedik. <laughs>
Zaten önceki videodan biliyorlardır gerçi de.
Bu bot zaten bizim de, siz siz olun. Başkasının botunu falan çalmayın. Bak sen onu şey yapıyorsun, benim suratıma geliyor. Suratıma geliyor. Beni ıslatıyorsun. Beni insanların üzerinde rezil ediyorsun.
O zaman çalışacaksın Fatih Can Aytan.
Ben, ben atlıyorum ya, yeter, ben gidiyorum. Neyse arkadaşlar şimdi o zaman biz birazcık kürek çekelim, biraz çalışalım. Hadi gidiyoruz. Gidiyoruz işte ya.
İşin gücün şov kardeşim ya.
Ya ben hiç konuşuyor muyum?
Beş buçuk saat, beş buçuk saat ben çektim.
Ben konuş. Yeter lan.
Oha çok havalıydı. Şu yaptığın hareket var ya denizin ortasında.
Acaba şöyle acaba şöyle çevirebilir miyim?
<laughs>
Hani yapıyorlar ya. Evet arkadaşlar şu anda Huggy Wuggy Adası'na doğru ilerliyoruz. Yaklaşık dokuz mil fit. Bu arada geçtim, ben nereye gittiğimizi bilmiyorum. Dark Web'de buralarda bir yerde olabilir diyor.
O zaman sabaha kadar buradayım.
Bakacağız o yüzden. Sabaha kadar buradayım bugün. Aa aşağıda bakın balıklar var. Bak merhaba balıklar. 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 Buraya bakın. Bakın bakın balık, balıklar. Yerde görmüştüm.
Yapmazsın öyle bir şeyi. O gördüğünü yapma. Her gördüğümüzü yapmamalıyız.
Hayır hayır bu ama çok etkili bak. Adam tükürüyor. Balıklar oraya geliyor. Yine kandırıldım ya. Of.
Hadi hadi gidelim hadi biraz hızlı hadi.
Ya ne kadar hızlı olmamı bekliyorsun benden ya.
Ne kadar hızlısın var canım, akşam oluyor.
Ne kadar hızlı olabilirim ya. Her yanım mahvetti.
Gece idare ettim kendimi zindan.
Sen bu videoda full telif takılıyorsun. Gaza gelmişsin sen.
YouTube yapma yapma YouTube, hayır hayır. Evet arkadaşlar bu tek kişi şey oluyor, zor oluyor. Biraz daha ilerleyelim. Bakalım bir şeyler bulabilirsek oradan devam ederiz. O zaman hadi gidelim. Evet arkadaşlar Ümit abiyle verdiğimiz savaştan sonra silahın kimde duracağına karar verdik. Ben de duracak. O yüzden benim hakkımda söylediğiniz sözlere karşı daha dikkatli seçerek konuş.
Tamamdır. Tamam o silahı bana doğrultma da.
Tamam. Sana doğrultumu kim söyledi?
Tamam tamam doğrultma bana.
Sen sana doğrultumu kim söyledi?
Oğlum bak elinden bir kaz...
Fatih o su atıyor sadece, farkındasın değil mi?
Aa ne oldu lan bunu?
Suyu bitiyor herhalde.
Tamam arkadaşlar, bu silah bizim için çok önemli. Bu silah Huggy Wuggy'ye karşı kullanacağımız tek silah olabilir. Tek silah.
O yüzden kaybetme, suyunu da bitirme.
Evet evet bitti.
Hadi gidelim.
Şöyle otları sulayalım ama.
Suyunu bitirme dedim, otlara sulayalım diyor.
Ay. Bak burada ot susuz kalmış. O kadar kurak ki burası. Merhaba ot, susuz mu kaldın? Ha. Sulayayım mı o zaman? Ha. O zaman mutlu oldun mu?
<laughs>
Aa olmuş bak, gördün mü? Biz gideriz ormana, hey ormana.
Tabancası elimizde.
Gideriz.
Fatih önünden bir şeyle geçti. Farkında bile değilsin.
Ne, ne geçtin lan? Anne!
Yeşil el var.
Anne! Bak şimdi neden sıktığımı bir sor.
Neden? Belki el tamamlanır diye.
Bu yeşil. Hayır hayır, yeşil el ya şimdi elektrikli herhalde. Sıktım ben, elektriğini aldım.
Aa.
Vay be Boran abime bak be.
Arkadaşlar bir tane şey buldum. Biliyorsunuz son chapter ikide çıkan yeşil bir el vardı.
Oğlum bu el yamuk gibi de lan.
Bak bunu bir de evet yapan. Buradan bu Playtime Co'ya sesleniyor oğlum. Bu nasıl bir nizam lan? Yamultmuşsunuz oğlum eli, bu ne?
Ama elini belki şöyle yapıyordu.
Tam böyle bak. Hikayeyi anlatıyorum bak. Player tam şey yapıyor bak. Hayır.
Tamam neyse devam.
Arkadaşlar bu bir rivayete göre elektrik de bu gram elektriği değil. Hani bak vuruyorum, basıyor, bir şey yapıyorum diyor bak.
Şimdi elektrik. Bak şimdi elektrik çarp dedim, çarp. <laughs> Hadi bir şey söyleyeyim mi? Bir daha çarpılma. Çok çirkin çarpılıyor.
Demek benim ölmemi istiyorsun. Gidiyorum.
Git lan hadi lan yürü git zaten.
Dur ama sil silah alayım, silah.
Zaten bir şey de bulamıyor.
Abim biz buraya ne için geldik?
Ya ne için geldik, ne için?
Biz o kadar yolu hiçbir şey için mi geldik? Huggy Wuggy bulacağız. O Huggy Wuggy buraya gelecek. O Huggy Wuggy buraya gelecek.
Gelmiyor.
Gelecek.
Gelmiyor.
Neredesin lan Huggy Wuggy? Gel lan buraya. Gel. Gel buraya.
Ya havaya sıkıyor, o su bile bana geliyor ya. Ya senin yapacağın işe tüküreyim ben.
Huggy Wuggy gel buraya. Hey. Lan, lan gel sen.
Oğlum ne oluyor?
Ne oldu?
Fatih.
Ne oğlum? Adada deprem mi oluyormuş? Nere?
Saçmalama, manyak mısın nesin?
Lan ne oluyor?
Sen ya tam gidelim dedim işte. Gel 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 dedin Huggy Wuggy.
Ya tamam geliyor geliyor.
Hadi gidelim yürü. Ne oldu?
Aa, o ne Huggy Wuggy? Allah sana.
Fatih yürü yürü yürü.
Al dur. Öldürebilirim onu. Öldürebilirim. Öldürebilirim.
Ölmüyor Fatih, yürü.
Ya oğlum silahı hiçbir şey sakın.
Koş koş.
Ay, koş. Geliyor peşimizde. Çabuk koş.
Ya ben senin yapacağın işe başlayacağım.
Koş.
Her defasında aynı iş ya. Yer sallanıyor ya. Oğlum buradan geçemeyiz, yanlış yola gel.
Lan lan nereden geçti? Abi koş koş.
Hadi oğlum hadi ya.
Geliyor. Ay, çok fazla geliyor. Çabuk.
Koş lan kaç. Oğlum bir de yerler de çok zor yürünüyor ya. Dur dur.
Bunlar hep plan işte, plan bunlar hadi.
Ne zorumuz vardı, geldik buraya. Yine sana uydum.
Şikayet edeceksen gelmeseydin. Gelmeseydin.
Ama keyifliydi botla gezmesi.
Çabuk bot orada, hadi çabuk gitmemiz lazım buradan. Gel gel.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi.
Çabuk gel. Hadi çabuk çabuk çabuk.
Dur ulan dur, anca biniyor. Taşa geldik. Hadi hadi bas bas bas. Fatih hadi kaç kaç kaç.
Görüşürüz Huggy Wuggy'ler. Bir daha gelmeyeceğim size.
Bay bay.
Bay bay.
Bir daha yok.
Bay bay.
O play time'ına başlıyor. Hep senin yüzünden geliyor bunlar başımıza zaten.
Benim yüzümden mi? Benim yüzümden mi?
Evet. Sen dedin gidelim diye.
Ben demedim mi beraber gidelim?
Hayır.
Evet.
Ya güzel bir maceraydı ya. Evet, kurtulduk gibi ya.
Evet evet kurtulduk.
Bayağı uzaklaştık, iyi. Bir videonun daha sonuna geldik. Bugün sizlerle beraber Huggy Wuggy'lerin bulunduğu, şu önümde görmüş olduğunuz adaya geldik. Biz geldik, siz gelmeyin. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer bu tarz videonun daha fazla gelmesini istiyorsanız like butonuna basmayı ve kanalıma hala abone olmayı unutmayın. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize hoşçakalın. Bay bay.
Hadi hadi oyalanma, hadi bas hadi.
Ya bana diyorum işte, neyim?
Ne bana hadi diyor, yürü hadi bas.
Neyim ben, motor muyum ben? Benim, benim.
Motorsun tabii. Tak motoru hadi. Hadi. Oo, hadi. Ha, işte bu. İşte bu benim kardeşim be. İşte. Ha, oo, ne kadar da hızlı. Ha, tamam yeter, her yerimi su ettin ya.
Ya ama ben atlayayım.